Arkadaşlar, bu benim ikinci videom ve bu sefer de yeni başlayanlar için anlatacağım. Bu yeni başlayanlar, animasyon yapmaya yeni başlayanlar, yeni olanlar için anlatıyorum. Bu ilk önce bu karakter oluşturma butonu, bu stickmanli olan, ama burada bu görünmeyecektir. Çünkü bu premiumluk. Bu çizgi filmler 2.0.22.43 görünmeyecektir. Çünkü o premiumluk. Ben de premium. Yeni çizgi film oynatma butonudur. Hemen buna bastık ve ne oldu? Yeni film yapıyoruz. İlk önce buradan girdik. Mesela animasyonlarınıza konuşturabileceksiniz artık. Bu öğreteceğim şeyle animasyonlar nasıl konuşabilecek? Evet, doğru duydunuz. Animasyonlar konuşabilecek. İlk önce bir tane aldık. Bu gördüğünüz çizgiler eklemleridir. Bir yerden tutup çekiyoruz. Tutup çekiyoruz. Ama yanlış yerden yapmayın sakın. Rastgele bir karakter alıyorum. Bu sefer de kendi yaptığımdan. Evet, animasyonlarımıza ses ekleyebiliriz. Ay, yanlış yaptım, sildim galiba. Neyse. Evet, bunu çeviriyoruz. Çevir butonu çevirmek için. Bu kısım ise karakterin ilk versiyonlarını anlatıyor. Bu neyse. İlk önce normal bir animasyon yapacağım. Öğretmiştim zaten birinci videomda. Şimdi normal elini getirdik. Allah, böyle yapalım. Bu böyle şey yapalım. Evet. Şimdi bunu böyle normal haline getirdik. İkinci durumuna getirdik. Şimdi bunu aldık. Bunun elini çekiyoruz. Bu orta kısım ise eklemini kaldırma. Böyle tutup bastıktan sonra buradan da kaldırabilirsiniz. İlk önce bunu böyle yapıp bu eklemden de tutup bu ayakları eklemi indirmeniz lazım. Şimdi bu yön kısmından istediğiniz yere hareket ettirebiliyorsunuz. Mesela ben yukarı hareket ettireceğim bunu. Veya hareket ettir.
Evet, şimdi gelelim buna nasıl konuşum ekleyeceğimizi. İlk önce bu işaret balondan alıyoruz. Kenara çekiyoruz. Ve ay neyse tamam. Evet ve burada da bunu metin ayarla kısmından basıyoruz. Text yazan şeye tıklıyoruz ve buradan siliyoruz. Buradan istediğinizi yazabilirsiniz. Mesela ben ama İngilizce yazınca konuşuyor. Mesela ben buraya selam şeyini koydum. Ay gitti. Neyse. Şu konuşma balonundan tekrar alıyoruz. Aa, neyse yanlış yerde yaptım. Bunu siliyoruz. Ve buraya bitişine kadar bekliyoruz. Ve şimdi bu havayı uçacak. Tam havayı. Evet, burada alıyoruz. Yukarı çekiyoruz. Biraz büyütüyoruz. Ve buraya istediğinizi yazın. Ben oh my gosh yazacağım mesela. Şimdi gözünü götürdüm, kaldırdım. Şimdi bunu yukarı kaldırdık. Ve buraya istediğini yazın. Ben buraya, ay yanlış yazdım. Evet, yazdık. Ve şimdi yapıyorum. Ve bunu siliyoruz. Bunu da siliyoruz. Ve bunu nasıl gelelim? Ses ekle kısmından ses ekleyebiliriz. Hazırlanıyor basın. Müziğe basmayacaksınız. Müzik istediğinizde basacaksınız. Buradan gene müzik şeyinin altında Generate Voice'a basalım. Hazırlanıyoruz mesela. Bizimki hazırlanıyor.
Evet, hazırlanıyor. Biraz benim tabletten olabilir. Şimdi bu oynatma butonuna basın. Ama tabletinizin veya telefonunuzun sesi açık olması lazım. Ve bakalım.
Hi. OMG.
Ay, yanlış yazdık ya. Neyse.
He he BOI.
Evet arkadaşlar. Ve böylece evet bitmiştir işte.
Hi.
Bakalım sonuna.
Hi.
Evet, bitmiştir. İkinci videomuzda hayırlı uğurlu olsun. Yine üçüncü videoda da görüşmek üzere. Ve buna bastık. Yayınımız bitmiştir. Görüşürüz.